Merhaba arkadaşlar. Bursa Şehir Koleji Kimya dersine hoş geldiniz. Ayşe Hoca ben. Öncelikle kimyasal tepkimelerde enerji ünitesinde bağ enerjilerini bitirmiştik ama konu bütünlüğünü bozmama açısından tekrar kısaca özetlemek istiyorum. Potansiyel enerji grafiklerinden başlayacak olursak. Kimyasal tepkimeler gerçekleşirken bir ısı değişimi olur. Bu ısı değişiminin gerçekleşmesinin sebebi ise potansiyel ve kinetik enerjilerinden kaynaklanıyor. Yani şöyle düşünün. Bir tepkime gerçekleşirken o tepkime arasındaki bağlar bozuluyor sonuçta. Ve bu bağlar bozulduğuna göre etkileşimler de zayıflıyor ya da yeni kuvvetli etkileşimler oluşuyor. Bu sebepten dolayı da bir fark açığa çıkıyor. Yani bu potansiyel ve kinetik enerjiden kaynaklanmasının sebebi ise potansiyel yani türler arası etkileşimler, bu bağlar arasındaki ya da kinetik yani hareket anlamında titreşim, öteleme, dönmeden kaynaklanan bir enerji açığa çıkar. Biz önceki konumuzda değinmiştik hangi tepkimeler endotermik, hangi tepki, tepkimeler egzotermik diye ama bunların grafikleri ise birbirinden daha da farklı. Yani ters yanılgı yapabilirsiniz. O yüzden dikkat edin diye vurguluyorum. Şimdi endotermik tepkimeler ısı alınca gerçekleşen tepkimelerdi. Yani biz e, tepkimenin denklemine baktığımız zaman ısı her zaman ne olacak gençler? Girenler kısmında olacak. Yani girenler artı ısı ürünlere eşit olur. Delta H o zaman ne, nasıl olur delta H? Düşündüğümüz zaman grafik bakın gençler artan bir grafik olacak. Neden? H birden yükseldim ve H ikiye kadar geldim. O zaman H bir sonuçta tepkimeye giren kısım. Girenlerin entalpilerinin değişimi bakın ürünlerden daha az. Peki entalpi değişimi neye eşit? Ürün eksi girense o zaman H iki eksi H bir olur. Yani ürünlerim bakın H ikide bitmiş. H ikide bittiğine göre H iki eksi H birden bakın pozitif bir sonuç gelir. Yani ileri tepkimenin yönü daima pozitiftir. Hangi tepkimelerde böyle? Endotermik tepkimelerde böyle. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Delta H endotermik tepkimelerde sıfırdan sorry Sıfırdan delta H nasıldır? Büyüktür. Yani pozitif olmak zorunda. Bana bu tepkime de şöyle gelebilir. Giren artı üç yüz seksen mesela kilojül ürüne eşit olabilir. Ya da ısıyı bana giren artı Q ürün olarak gösterebilir. Ya da giren ürün delta H artı artık sayımız neyse bu şekilde verebilir. Egzotermik tepkimelere bakacak olursak gençler, egzotermik tepkimelerde grafik aşağı doğru olmak zorunda. Neden? Çünkü benim girenlerim ürünlerden girenlerim ürünlerden daha fazla olacak. Sebebi niye? Çünkü bu tepkime gerçekleştiğinde ancak ısı açığa çıkıyor. Yani ısı alıp gerçekleşen bir tepkime değil bu. O zaman H birden başlatırsam önceki tepkime grafiğinde olduğu gibi H ikide gene sonlandırırsam nasıl olur? Entalpi değişimi H ürünler eksi H girenler. O zaman girenlerim kim? H, H bir. H ikiden H biri çıkartırsam rakam olarak düşün. Burası bir ise burası yüz ise doksan dokuz olur ama eksi doksan dokuz olur. O zaman H iki eksi H bir ne oldu gençler? Negatif değer aldı. Yani ileri tepkimenin yönü negatiftir. O zaman delta H yani entalpi değişimim her zaman sıfırdan küçüktür. Kimde? Egzotermik tepkimelerde. Yani giren ürün artı ısı ya da delta H eşittir eksi kilojül bölü mol. Sorulara bakacak olursak. Gençler, bana potansiyel enerji grafiğine karşılık tepkime koordinatı verilir. Tepkime koordinatına baktığımda incelediğimde tepkimeyi, bu egzotermik bir tepkime mi yoksa endotermik bir tepkime mi benim bilebilmem gerekiyor bunu. Bakın ürünlerim girenlerden daha az. Yani girenlerimin enerjileri daha fazla. O zaman bu nedir? Bir egzotermik tepkimedir. Neden? Çünkü ürünlerim daha az. <coughs> Bana neyi istemiş? Tepkimenin denklemini ve delta H değerini birlikte yazınız demiş. Burada girenler kimler gençler? kırk kilojüllük kısım değil mi? Yani X artı iki Y ürünlerimi oluşturulmuş. Yani Z'yi oluşturmuş. Peki girenlerin enerjileri kaç kilojül? kırk. Ürünüm Z. Z ise eksi seksen dört kilojül. O zaman delta H'ımı yazıyorum. Delta H'ım ürünlerin entalpileri eksi girenlerin ent- entalpileriydi. O zaman benim ürünlerimin entalpileri kaç? Eksi seksen dört. Eksi girenlerim kırk. Sonuç eksi yüz yirmi dört kilojül bölü mol olur. Bakın zaten tepkimenin eksi gelmesini ben bekliyordum. Neden? Grafiği yorumladığımda ben bunun egzotermik olduğunu zaten vurgulamıştım. Diğer soruya bakacak olursak. Bana potansiyel enerjiye karşılık tepkime koordinatı grafiği verilmiş. Bana hangisinin entalpi değişiminin en büyük olduğunu soruyor. Bakın zaten en büyüğü sorduğuna göre bana pozitifi soruyordur. Pozitif yüklü olan hangisiydi? Endotermikti. Yani ürünlerim daha fazla olacak. Bakın ürünlerim aşağıda, ürünlerim aşağıda, ürünlerim aşağıda. O zaman Bursa'yı, Denizli'yi ve Edirne'yi, Edirne'yi eledik. O zaman Adana'dan bakalım. Adana'yı hesaplayacak olursak. Ürün eksi giren bana delta H'ı veriyordu. Ürünüm gençler, ürünüm kaç kilojül? yüz. yüz eksi sıfırdan yüz kilojül bölü mol geldi. Peki Bursa'yı, Denizli'yi, Edirne'yi elediğimize göre Ceyhan'ı deneyelim. Ceyhan ürün eksi girenden delta H'ıma eşitti. iki yüz kırk beş eksi ondan ne gelir? iki yüz otuz beş kilojül bölü mol gelir. O zaman hangisi daha büyük olmuş oldu? Ceyhan daha büyük olmuş oldu. Bağ enerjilerine geçecek olursak, kimyasal bağların koparılması için gerekli olan enerjiye bağ enerjileri denir. Gençler iyonlaşma enerjilerini, bağ enerjilerini, e, bunları bir tepkimenin endotermik mi egzotermik mi olduğunda e, ilk ünitemizde işlemiştik. Burada ise bir tepkimede ben bağları koparmak istiyorsam <coughs> Bu bağı koparmak için gerekli olan enerjiye bağ enerjisi deniyor. E, bağı oluşturmak için, bağı oluşturduktan sonra oluşan enerji de bağ enerjisi olur. İkisi aynı mantık bakın. Bağ koparılması olayları o zaman endotermik midir, egzotermik midir? Bakın iki elimi klor klor olarak düşünürseniz, iki elimi tutturduğumda bu parmaklarımı birinin ayırabilmesi için dışarıdan bir güç gerekir. O zaman enerji yani güç istediğine göre bu dışarıdan ısı alır. Yani endotermik tepkime olur. Klor iki gazlarının <clears throat> bağını koparmak için iki yüz kırk iki kilojül bölü mol ısı kullanmışım ve ayırmışım bağları. Peki ben bağ oluşumu olaylarına ne diyebilirim? Zaten işlediğimizi söylemiştim. Egzotermik diyebilirim. Bakın iki tane hidrojeni birleştirmişim ve H iki gazı oluşturmuşum. Onun haricinde de dört yüz otuz altı kilojül bölü mol de ısı açığa çıkmış. Bağ enerjileri ortalama değerlerdir. Bize genelde sorularda verilir ya da toplam entalpi değişimi verilir. Biz toplam entalpi de-, değişiminden istenilen bağ enerjisini buluruz. Şimdi bağ enerjileri böyle, e, kafadan söylenilen ya da bir kere ölçülüp söylenilen bulunan değerler değildir gençler. Bunlar hesaplanmıştır tek tek, e, ve ortalama bir değer çıkartılmıştır. Ve delta H B sıfır ile gösterilir. E, entalpi değişimi, komple bir tepkimedeki entalpi değişimi toplam koparılan bağ enerjileri eksi toplam oluşan bağ enerjileri. Yani bir tepkimedeki kırılan bağ enerjilerinin toplamından oluşan bağ enerjilerini çıkartırsam ben neyi bulurum? Entalpi değişimini bulurum. En çok dikkat etmemiz gereken kısım denklemlerdeki katsayılardır gençler bu konuda. Çünkü e, denklemin katsayısında iki varsa şöyle söyleyeyim. iki tane H iki O oluşturdun. Bakın oluşan bağlarda sonuçta suyun yapısı şu şekilde değil mi? Hidrojen ve hidrojen. Bakın birinci bağ burada, ikinci bağ burada. Toplam zaten suyun yapısında iki tane O H bağı var. E bir de H iki O'dan toplam iki katsayısı olduğu için dört tane oksijen ve hidrojen bağı olmuş olur. Buna dikkat etmemiz gerekiyor.
Sorular şöyle çıkar genellikle karşımıza. Bağ ortalama enerjisi ve bağları vermiş bize. Hidrojen ve hidrojen bağı, brom brom bağı, hidrojen brom bağı ve ortalama değerler verilmiş. Diyor ki yukarıdaki verilen tabloya göre H iki brom iki gazları birleştiriliyor. Bakın iki tane hidrojen bromür oluşturuluyor. Yani tepkimenin standart oluşum entalpisini rahatlıkla bulabiliriz. Neden? Çünkü iki tane hidrojen bağını koparmış. İki tane brom, pardon, hidrojen bağları koparılmış, brom bağları koparılmış ve iki tane hidrojen brom bağı oluşturulmuş. O zaman şöyle yapabilir miyim? Hidrojen ve hidrojen bağı artı, daha net görebilirsiniz, brom ve brom bağı, iki tane hidrojen ile brom bağı. Hidrojenle hidrojen bağının, bromla brom bağının koparılıp oluşan hidrojen ve brom bağlarını tahmin ediyor olmamız gerekiyor. Peki hidrojenle hidrojen bağının ortalama kilojülü kaçmış? dört yüz otuz altı. Peki bromla brom yüz doksan üç. Peki oluşan bağım hidrojen ve brom bağım üç yüz altmış dört. Ama iki ile çarpmamız gerekiyor. Bakın burada ikiyi unutmamamız gerek. Peki kırılan bağların toplamı eksi oluşan bağların toplamı. Buradan ne sonuç gelir? altı yüz yetmiş dokuz eksi oluşan bağlarımız iki çarpı üç yüz altmış dörtten yedi yüz yirmi sekiz. Sonuç ne gelir? Eksi doksan dokuz kilojül bölü mol gelir. Diğer sorumuza geçecek olursak. Oksijen ve hidrojen, karbon klor ve karbon oksijen bağları verilmiş. Gene o ortalama bağ enerjileri verilmiş. Sadece yorum sorusu, dikkat isteyen bir sorudur. Yukarıdaki bağ enerjilerinin değerlerine göre hangileri doğrudur? En sağlam bağ oksijen ve hidrojen bağıdır. Bakalım değer olarak en yüksek olan zaten oksijen ve hidrojen bağı. Çünkü dört yüz altmış dört kilojül bölü mol. En yüksek bu olduğu için en kuvvetli bağ da budur. Gençler, ekstra not olarak şunu da vermek istiyorum. Karbon, karbon bağları küçüktür karbon çiftli bağlardan. Çünkü bakın bu bir tane iple tutturulmuş gibi düşünün. Buradaki karbonu iki tane karbonla tutturulmuş, iki tane iple tutturulmuş gibi düşünün.
üç tane bağ varsa en güçlüleri bu olmuş olur. Sebebi ise e, bir dahaki sene daha ayrıntılı göreceğiz zaten bunları. Sigma ve iki tane pi bağları var. Bir tane sigma, bir tane pi, bir tane sigma bağı var. Buradan kaynaklanır. E, mantık olarak üçlü bağlar ikili bağlardan, o da tekli bağlardan daha kuvvetlidir. Sorumuza dönecek olursak birinci şıkkımız doğru olarak kabul ettik. Oluşması sırasında en fazla enerji açığa çıkan bağ karbon oksijen bağıdır. En fazla enerji açığa çıkması gereken en yükseği soruyor yani bize. O zaman baktığımızda en fazla enerji kime ait? Oksijen ve hidrojene ait. O yüzden ikinci şıkkımız doğru kabul edemiyoruz. Bağ kırılması için en az enerji gerektiren karbon ve karbon ve klor bağıdır. Karbon ve klor bağıma bak, bağına baktığımızda üç yüz yirmi altı kilojül ve diğerlerinden en azdır. O zaman en az enerji gerektiren budur. Doğru. Cevabımız bir ve üçtür. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.